Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, değerli gönül dostlarım. Vaktiniz, anınız feyizle dolsun, nurla dolsun. Rabbim gönlünüzden geçen dualarınızı kabul etsin. Rabbim ne muratlarınız varsa nasip eylesin. Gene sizlerle bir aradayız. Yasin Konevi kardeşiniz olarak şu an sizlerle bir araya tekraren geldik. Sizlerin hanelerinde bulundukları yerlere konuk olmuş olduk. Evet, efendim, aileler arası sorunlara baktığınız zaman her şeyi tek taraflı düşünmeyeceğiz. Sadece suç kadında aranmayacak. Sadece suç kocada aranmayacak. Kadın ve koca, eşler şöyle bir kendilerine bakacaklar. Acaba ben nerede yanlış yaptım? Kul kendisinin hatalarını araştırıp kendi hatasıyla meşgul olursa, değerli kardeşlerim, İnşallah güzel şeyler, güzellikleri yaşamaya vesile olur. Ama insan hatalarını kabul etmezse hayat onlara zindan olur. İlgisiz olan eşe, kocaya karşı okunacak bir duadan bahsedeceğim. Nice aileler var. İşte koca ailesine ilgisiz. Yahu sen onun nikahını almışsın, helalin olmuş. Ona ilgisiz kaldığın zaman o kişinin hayatında yaşamayacağı sıkıntılar kalmaz. Onun için gerek kadın gerek koca, eşler arasına Rabbim birbirlerine ilgili olmalarını nasip eylesin. İlgisiz kocaya okunacak duadan bahsedeceğim. Yuvanızı kurtarır. İlgisizlik yuvaları dağıtır. Kadınlar tarafından okunan ve çok hayırlı sonuçlar veren ilgisiz kocaya okunacak dua hakkında detaylı bir bilgi sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. İnşallah bu dua huzurlu ve mutlu bir aileye kavuşmaya vesile olsun. Sizler de bizlere dua edersiniz. Bu fakiri de dualarınızda eksik etmeyin değerli kardeşlerim. Şimdi ilgisiz kocaya okunacak dua özel bir uygulamadır. Dua sözlerini belli sayıda ve belli bir usule göre okumak gerekir. Yani duanın da bir usulü vardır kıymetli kardeşlerim. Eğer dua layıkıyla ve samimi duygularla okunursa inşallah kişinin mutluluğa ulaşmasına vesile olur.
Bu dua sayesinde kocasını kendisine bağlayan, kocasının kendisini sevmesine vesile olan ve yuvasını dağılmaktan kurtaran sayısız kadın vardır. Evet, ilgisiz kocaya okunacak dua üç gün okunur. Tavsiye edilen okuma sayısı yirmi birdir. Ancak bu sayıya üç günde ulaşılır. Yani kişi her gün el açtığında dua sözlerini peş peşe yedi defa okuyacaktır. Üç günlük okumalarda toplamda yirmi bir adet okuma tamamlanmış olacaktır. Tavsiye edilen makbul zaman, bu duayı okumada tavsiye edilen makbul zaman öğle namazıyla ikindi namazı arasındaki vakittir. Bu duanın tavsiye edilen okunacağı makbul zaman öğle namazıyla ikindi namazı arasındaki vakittir. Bu saatte duanın güçlü icabeti vardır. Rabbim inşallah muratlarınızı nail olmanızı vesile eylesin. Rabbim muratlarınızı hasıl etsin. Şimdi duamıza inşallah geçiyoruz. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Cami Celle Celaluhu. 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 Ya Cami Celle Celaluhu.
Ya Cami Celle Celaluhu, Ya Cami Celle Celaluhu, Ya Cami Celle Celaluhu, Ya Cami Celle Celaluhu, Ya Cami Celle Celaluhu. Benim nikahımı kemali ferah ve saadet kıl. Eşimi bana giriftar eyle. Ya Vedud, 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 Ya Vedud. Benim evimi dar lezzet ve saadet yeri kıl. Eşimi bana refik eyle. Ya Mucib, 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 Ya Mucib. Benim bu yakarışımı duayı rahmet ve saadet ile kabul et. Ellerimi boş çevirme. Eşimi bana ehli kalp eyle. Amin, amin, amin. Efendim Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Yüce Mevlam rızasından ayırmasın. Hepinizi bir olan Rabbime emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi ve inayeti üzerinize ve üzerimize olsun. Allah'a emanet olun.